25 Temmuz'da doğanların spiritüel özellikleri, yaratıcı zeka ve ruhsal denge. Merhaba, ben Selçuk Çetiner. 25 Temmuz'da doğanlar, güçlü bir sezgiye, yaratıcı bir zihne ve karizmatik bir enerjiye sahip bireylerdir. Hayatta hem ruhsal hem de maddi dengeyi sağlamak isterler ve bu ikisini uyum içinde yaşamaya özen gösterirler. Doğuştan bir vizyoner ve ilham kaynağı olma potansiyeline sahiptirler. Bu bireyler, doğal bir çekiciliğe ve manyetik bir auraya sahiptirler. İnsanlar onları samimi, içten ve güçlü olarak görme eğilimindedirler. Hem duygusal hem de zihinsel olarak başkalarına rehberlik etme yeteneğine sahiptirler. Ancak, zaman zaman fazla idealist olabilir ve gerçeklerle yüzleşmekte zorlanabilirler. Hayatta dengeyi yakalamak için, hem hayal dünyalarını hem de gerçekliği kabul etmeyi öğrenmeleri gereklidir. 25 Temmuz doğanlar, yaratıcı bir zeka ve sanatsal bir ruha sahiptirler. Onlar için hayat, bir sanat eseri gibidir, her şeyde bir estetik, bir anlam ve bir düzen ararlar. Sanat, müzik, edebiyat veya sahne sanatları gibi alanlarla ilgilenmeleri, ruhsal enerjilerini dengelemelerine yardımcı olur. Eğer iç dünyalarındaki duyguları sanatsal bir biçimde ifade edebilirlerse, kendilerini çok daha tatmin olmuş hissederler. Duygusal dünyalarında tutkulu ve derin hislere sahiptirler. Sevdiklerine karşı fedakar, sadık ve destekleyici bir yapıları vardır. Ancak, bazen fazla duygusal olabilir ve olayları gereğinden fazla kişisel algılayabilirler. Duygularını dengeleyerek daha sağlıklı ilişkiler kurmayı öğrenmeleri, onların ruhsal gelişiminde önemli bir adımdır. Gerçek sevginin, karşılıklı saygı ve özgürlük içerdiğini anlamak, onların hayat derslerinden biridir. Bu bireyler, hem sezgisel hem de analitik bir düşünce yapısına sahiptirler. Olayları hem mantık hem de sezgi yoluyla değerlendirme yetenekleri oldukça gelişmiştir. Bu nedenle, liderlik pozisyonlarında başarılı olabilir ve başkalarına rehberlik edebilirler. Ancak, bazen fazla mükemmeliyetçi olabilir ve her şeyin kendi istedikleri gibi olmasını bekleyebilirler. Hayatın akışına güvenmeyi ve olayları olduğu gibi kabul etmeyi öğrenmek, onların ruhsal yolculuğunda önemli bir adımdır. Spiritüel olarak, bilinçaltı çalışmaları, enerji şifacılığı, metafizik ve astroloji gibi konulara ilgi duyabilirler. Evrenin derin işleyişine karşı büyük bir merakları vardır ve bu konularda kendilerini geliştirmek isterler. Ancak, bu bilgileri sadece teorik olarak öğrenmek yerine, pratik hayatta uygulamayı da öğrenmelidirler. Bu bireylerin en büyük karmik görevi, içsel dengelerini bularak yaratıcılıklarını dünyayla paylaşmaktır. Onlar için hayat sadece bireysel bir yolculuk değil, aynı zamanda başkalarına ilham verme sürecidir.
Ancak, bunu yaparken kendi sınırlarını da korumayı ve başkalarının enerjilerini fazla üstlenmemeyi öğrenmeleri gereklidir. Semboller ve spiritüel bağlantılar. Sembol, yıldız yüksek vizyon, ruhsal aydınlanma ve yaratıcı potansiyeli temsil eder. Element, ateş ve su tutku ve sezgisel derinliği birleştirir. Spiritüel hayvan, leylek yaratıcılık, özgürlük ve yeni başlangıçlarla ilişkilidir. Şanslı renk, kırmızı ve mavi enerjiyi dengeleme, yaratıcı gücü artırma ve sezgileri geliştirme özelliği taşır. Mantra, sezgilerimi ve yaratıcılığımı dünyayla paylaşarak ilham veriyorum. Hayatlarındaki en büyük ders. Bu bireyler için en önemli ruhsal ders, duygusal ve yaratıcı enerjilerini dengeleyerek, hayatı akışında kabul etmeyi öğrenmektir. Ne kadar yaratıcı ve sezgisel olsalar da, olayların doğal seyrine güvenmeyi öğrenmeleri gereklidir. Gerçek özgürlük, her şeyi kontrol etmek değil, hayatın sunduğu fırsatlara açık olmaktır. 25 Temmuz doğanlar, sezgileri, yaratıcılıkları ve liderlik enerjileriyle dünyada büyük bir fark yaratabilecek bireylerdir. Ancak, ruhsal yolculuklarında kendilerini fazla zorlamadan, hayattan keyif almayı öğrenmeleri gereklidir. Eğer bunu başarabilirlerse, hem kendileri hem de çevreleri için büyük bir dönüşüm yaratabilirler.